Ceylanpınar Haber Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Sayın Safiye Özer. Safiye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Safiye Özer, Seydo Atilla Mahallesi Muhtar adayı. Bugün kendisini tanımaya çalışacağız. Çalışmaları ya da planları, programıyla ilgili kendisinden bilgi alacağız. Safiye Hanım, öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Dört çocuk annesiyim.
Hı hı.
Ee, ilkokulu köyde okudum. Ortaokul, liseyi Ceylanpınar'da okudum.
Hı hı.
Ee, Harran Üniversitesi Tarımsal İşletme Ziraat Teknikeri mezunuyum.
Güzel. Siz köyde yetiştiniz o zaman.
Evet, aynen.
Hangi köyde?
Yeşiltepe Köyü.
Yeşiltepe. Sonra ilçeye yerleştiniz sanırım.
Aynen.
Peki köyden ilçeye geçiş yaparken zorlandınız mı?
Ya zorluğu şu şekil oldu. İnsan hani belli bir ortamdan belli bir ortama geçiş yaptığı anda biraz zorluk çekebilir. Ondan sonra insan alışıyor zaten.
Hı hı. Yani sevdiniz mi sonrasında?
Tabii ki sevdim.
Hı hı. Köy ortamından çünkü ilçeye geçmek e, farklı bir durumdur.
Evet, aynen. Evet.
E, sonrasındaki durumunuz nasıldı?
Ee, üniversiteyi kazandım. Ee, Urfa'da gittim, üniversiteyi okudum.
Hı hı.
Ee, ondan sonra sınava girdim.
Hı hı.
Ee, istediğim puanı alamayınca ondan sonra evlendim zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu kadar yani.
Evet, evliliğiniz e, gayet güzel.
Çok şükür.
Hı hı.
Evet, aynen.
Her şey yolunda. Peki mahalle muhtar adayı olmaya nasıl karar verdiniz?
Mahalle muhtar adaylığı e, olma sebebim, yani aday olma şeyim, e, mahallemdeki eksikleri göz önünde bulundurarak e, ihtiyaçlarını gidermek amacıyla ben aday oldum.
Hı hı.
Çünkü mahallemizde o kadar eksik e, şeyler var ki onların giderilebilmesi amacıyla ben aday oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu mahallede ne kadar süredir bulunuyorsunuz?
Ben altı yıldır bu mahalledeyim.
Hmm, bayağı uzun bir zamandır aynı mahalledesiniz.
Evet.
Peki mahalleniz nasıl bir mahalle? Bize biraz mahallenizden, mahalledeki kişilerden.
M- Mahallem çok güzel bir mahalle.
Hı hı. Neden?
İnsanları çok hoşgörülü, sıcakkanlı insanlar.
Hı
E, selam verdiğiniz anda e, direkt içeriye misafir eden e, mahalle sakinleridir.
hı.
Böyle sizi gördüğü anda direkt e, konuşkan yapıya sahipler.
Hı hı.
Yani mahallem çok iyi. İnsanlar daha sıcakkanlıdır.
Evet. Mahallenizle ilgili peki sorunlar, eksikler neler?
Ya mahallemizde şu şekil eksikler var. Ee, bazı sokaklarda çöp bidonları yok mesela.
Hı hı.
Biz onlara sorduk hani niye yok? Ee, şey dediler. E, yazın çok sinekler oluyor. Çok koku olduğu için biz e, şey yapamıyoruz, istemiyoruz dediler.
Hı hı. Hı hı.
Onun sebebi de biz hani belediye ile görüşüp e, ilaçlamanın daha fazla sıklıkla yapılmasını istiyoruz.
Hı hı.
E, ilaçlama yapıldığında hem sinekler oluşmaz e, hem de koku etrafa yayılmaz.
Hı hı.
O açıdan onun üzerinde durmayı e, söz veriyorum.
Hı
E, ondan sonra şey var, e, eski hastane. Hı.
Evet, eski hastane binası var.
Eski hastane binası var mesela, oranın acil bölüm olmasını istiyoruz. Çünkü e, bazı insanların maddi durumları iyi değil.
Hı hı. Hı hı.
Araba kiralamaya paraları yoktur.
Hı hı. Hı hı.
E,
Yeni Devlet Hastanesi bayağı dışında ilçenin.
bayağı ilçenin dışında e, araba kiralamaya güçleri olmadığı için yani bütün e, merkeze yakın bir yerdedir.
Hı hı. Hı hı.
Acil bir bölüm yani olsa çok güzel bir şey olur.
Aslında bir sağlık ocağı var yakınında ama yeterli mi olmuyor?
Ya sağlık ocağı zaten e, saat beşten sonra kapanıyor.
Hı hı hı.
E, o geceleyin sürekli açık olacağı için yani bütün e, merkezi insanlar da oraya gelirler.
Hı hı hı.
Hem oraya yakın mahalleler de oraya gelirler. O açıdan biz bunu göz önünde bulunduracağız.
Hı hı.
Yetkili birimlere, mercalara iletilecek.
Hı hı.
E, inşallah olur da zaten.
Hı hı.
Bu bizim mahalle, hem bizim mahalle için hem diğer mahalleler için iyi olur.
Hı hı. Şehir içi otobüsleri de zaten yeterli olmadığı için hı hı, haklı olabilirsiniz.
A- aynen. Hı hı. Evet.
Başka ne tür eksikler var?
Başka ne tür eksik? Mesela e, benim bazı şeylerim var, projelerim var.
Hı
E, geri dönüşüm kutusu, çöp kutusu, plastik, cam.
hı hı. Hı hı.
E, hani doğaya daha iyi bir şeyler yapabilmek amacıyla ben onları düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. İlçenin çöpleri zaten ilçe dışındaki şu kullanılmayan araziye dökülüyor, değil mi?
Evet, aynen.
Toprağı da kirletiyor, doğaya da zarar veriyor.
Hı hı. Evet, aynen. Aynen, doğaya da zarar veriyor.
Zaten e, bulunduğumuz ilçenin doğası çok kurak, ağaçlandırma açısından da çok yeterli değil.
Tabii ki. Evet.
O açıdan o çöplerin orada aslında biriktirilmesi çok yanlış. Yani söylediğiniz doğru.
Aynen.
Bir geri dönüşüm, e, evet, bir geri dönüşümle onlar dönüştürülse çok daha iyi olur.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Mesela e, giyecek ve ayakkabı geri dönüşüm e, kutuları oluşturabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela insanlar giymedikleri kıyafetleri oraya koyabilirler. Onu da dar gelirli insanlara şey yapabiliriz.
Hı hı.
E, ihtiyaç sahiplerine iletebiliriz.
Hı hı.
Böyle bir projem var mesela.
Hı hı. Çok güzel.
Kermes yapılıp e, oradan elde edilen geliri ihtiyaç sahiplerine şey yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ya mahallenizde ihtiyacı yani maddi olanakları zayıf çok fazla mı insan var?
Var. Çünkü ben e, ilk broşür dağıtımında e, ben ev ev gezdim.
Hı hı.
Çalmadığım kapı kalmadı.
Hı hı.
Şimdi e, hani bana sorarsanız e, ihtiyaç sahibi insan nerede var, ben size gösterebilirim.
Hı
Rahatlıkla gösterebilirim.
hı.
Yani yirmi otuz e, aile bizim mahallede var. İhtiyaç sahibi insanlar var.
Göçmen sanırım.
Ya göçmen değil, e, Türk vatandaşları, buranın insanları.
Hı hı hı. Hı.
E, şeyden tutun,
Ya göçmen sayısı da çok fazla çünkü.
e, tabii ki göçmen sayısı da fazla.
Hı hı. Genelde onların çok dar geliri olduğu da söyleniyor.
Ya onlar da var ama e, bizim vatandaşlarımız da var mesela.
Hı.
yirmi otuz kişiye yakın aile.
Ne yapılabilir onlar için sizce?
Ya onlar için e, yetkili birimlere şey yapabiliriz. Mesela e, adrestir, e, telefon numarasıdır, bilgilerini iletiriz oraya.
Hı hı hı.
Gereken yardım neyse elimden geleni yaparım ben.
Hı
Ben zaten şimdi biliyorum nerede hani ihtiyaç sahibi insanlar var.
Hı hı.
Çünkü ben gittim onlarla sohbet ettim, şey yaptım, broşür dağıtımında hem kendimi tanıttım hem onları yakından tanıdım.
Hı hı. Hı hı.
Aynen yani biliyorum o açıdan.
Bu ziyaretlerde sizi nasıl karşıladılar?
E, bu ziyaretlerde mesela ilk e, broşür dağıtımında şey sordular, e, hangi partiye oy veriyorsun diye.
Hı hı.
Ben bunlarla karşı karşıya geldim. Ya ben sonuçta ben muhtar adayı olarak ben bu yola çıktım.
Hı hı. Hı hı.
Benim amacım siyaset değildir.
Siz partilerden bağımsız olarak mahallenize hizmet etmek istediğinizi anlatmaya çalıştınız.
Ben bağımsız olarak adayım. Aynen. Tabii ki.
Ama onlar sizi belli bir partiyle bağdaştırdılar.
İşte ben aynen bağdaştırdılar. Ben hatta onlara dedim benim partiyle ilişkim yok.
Hı hı.
Ben mahalle muhtarı olarak ben bu yola girdim. Benim amacım size hizmet etmek, mahalleyi güzelleştirmek adı altında ben aday oldum yani.
Hı hı. Hı hı.
Ve sizden destek istiyorum.
Hı hı.
Biz birlik içerisinde olursak mahalleyi daha güzel yerlere getirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ben o açıdan e, şey oldum. Yani sürekli şey yaptılar, hangi partiyi tutuyorsun? Şimdi örnek veriyorum A partisini tuttum diyelim.
Hı hı.
O da A partisini tutuyor. Ona göre mi oy verecekler?
Ya muhtemelen böyle bir düşünceyle yaklaşıyorlardır size.
Aynen işte.
E, sizi anlayabildiklerini düşünüyor musunuz peki? Yani sizi anlayabilmişler midir?
Anlayan zaten anlamıştır. Ee, <laughs> anlamayan zaten şey olmuştur.
Evet.
Ya bakalım artık ben e,
Ya biraz kendi partisine yakın kişileri aslında değil mi görmek istiyorlar mahallelerinde?
aynen işte evet doğrudur. Hı hı.
E tabii bu da size göre yanlış bir yaklaşım mı?
Ya tabii ki yanlış bir yaklaşım. Şimdi örnek veriyorum e, A partisini seçen bir insan o A partisini destekliyor. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Ben de A partisinde olursam diyelim ki oylarını bana verdiler. Ben hizmet yapmadıktan sonra onca insanın vebaline girmiş olurum.
Hı hı.
O da var yani tarafsız olacaksın.
Hı hı hı.
A partisi, B partisi fark etmiyor.
Hı hı.
Şimdi o insana oyunu verdiğin anda o insan hizmet yapabilecek derecede mi değil mi diye.
Hı hı hı.
Ben o açıdan diyorum ki ya siyaset görüşü, herkesin siyaset görüşü farklı olabilir. O insanın iradesidir, saygı duymak zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben muhtar adayı olarak bu yola çıktığım anda o engellerin ortadan kaldırılmasını istiyorum.
Hı hı.
Buradan da mahalleme sesleniyorum, rica ediyorum. Ee, bir muhtar adayı geldiği zaman lütfen parti sorgusuna girmemelerini rica ediyorum lütfen.
Evet. Hı hı. Peki kendinizi nasıl tanıtmaya çalıştınız insanlara?
Kendimi nasıl tanıtmaya çalıştım? Ee, ben dedim Seydo Atilla Mahalle Muhtar adayıyım.
Hı hı.
Size daha iyi hizmet sunabilmek amacıyla, ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla, özellikle burada kadınlar mesela e, arka planda kalıyor.
Tabii.
E, şimdi örnek veriyorum bir muhtar adayı erkek olduğu zaman derdini rahatlıkla anlatamayabilir.
Hı hı.
Ama bir bayan olduğu zaman insan özelini de anlatabilir.
Hı
O açıdan hani aday olduğum kadınlarımız rahatlıkla gelip derdini anlatabilmeleri için.
Hı hı.
Ben o açıdan aday oldum zaten.
Evet, yani aile içi sorunlarını paylaşabilir, yardıma ihtiyacı olduğunda rahatlıkla ulaşabileceğini düşünebilir, yardım isteyebilir.
Tabii ki aynen. Evet. Hı hı. Aynen doğrudur.
Hı hı. Ya kadınların peki durumunu nasıl görüyorsunuz ilçede?
Ya kadınların kadınların durumu tabii ki tabii ki.
Genel olarak nasıl bir durumdalar? Ben bizzat evlerine girdim, gördüm dediğiniz için soruyorum.
Ya kadınlar e, hep şey kadın çocuk baksın, kadın ev temizliği yapsın.
Hı hı. Hı hı.
Hayır, kadın istediğim her şeyi yapabilir.
Hı hı. Neden böyle bir anlayış var burada?
Kadından ya e, işte o düşünceyi kırmak amacıyla ben aday oldum. Kadın istedi mi her şeyi yapabilir.
Hı hı.
Yeter ki kadın mücadele etsin. Kadın değil, erkek de yapabilir.
Hı hı.
İnsan yeter ki e, mücadelenin sonucunu getirsin, mücadele etsin.
Hı hı.
Onu zaten zaferle sonuçlanır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Peki bu teşebbüsünüz aileniz tarafından nasıl karşılandı ya da çevreniz açısından?
Ya e, ben ilk aday olduğumda en büyük destekçim eşim.
Hı hı.
Ben eşime söyledim, e, eşim destek çıktı bana.
Hı hı.
Zaten insanın eşi destek çıktığı anda e, her şey bitmiştir.
Hı hı.
E, ondan sonra
Olumsuz tepkiler aldınız mı?
tabii şey dediler işte e, kadın muhtar adayı yapamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Yok dedim. İnsan istedi mi her şey yapabilir. Yani bunun kadını erkeği fark etmiyor.
Hı hı.
Sadece erkekler muhtarlık yapabilecek diye bir şey yok.
Hı hı.
İnsan istedi mi her şey yapabilir.
Evet. Bunu kendiniz, yani kendi içinizde öncelikle bunu içselleştirdiniz.
Evet, aynen. Hı hı.
Desteğinizi de eşinizden alınca, e, daha iyi bir şekilde devam etme gücü buldunuz kendinizde.
Evet, aynen. Hı hı. Evet. Hı hı.
Kısa bir ara verelim, sonra tekrar devam edelim.
Tamam. Tamam.